Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, hoş geldiniz.
Videomuza hoş geldiniz. Bugün birlikte Dark Riddle iki oynayacağız.
Ne? Evet. Bu arada e, bu arada arkadaşlar e, sese geldi tekmiş Mahmut ikiye.
Tamam. Onu da izleyebilirsiniz.
Evet.
Başlayalım. En son su holiganı diye bir şeyde kalmışız.
Evet.
Devam etmek için tıkla.
Burada şimdi su topu atlar.
Hmm. Bakalım gerçekten öyle mi?
Gerçekten öyle.
Ha, şuradan şey gelmiş. Geçtim. Geçtim. Aha. Ne yapacağız burada?
Herkese su.
Su topu mu atacağız?
Evet, herkese.
Bakayım. Aha, Bay Brens'e su topu attın.
Evet, herkese ama.
Al. Komşulardan birini kızdırdın. Yani hepsini kırdı. O ne ya? Neyse hepsini atalım. Al sana Bay Brensi.
Evet, hepsine.
Al sana Agata. Bayan Agata. Aha, polise de atacağım.
Evet, burası.
Sniper. Oy, ne kadar güzel sniper Hmm, yapıyor bana. Başka, aa, Peter'ı kaçırıyorum. Başka komşum.
Evet, sırası dorunda başka atmıyor.
Paça.
Mahmut var orada şimdi.
Ona da mı atacağım?
Evet.
Aha, al sana Mahmut. Al sana Mahmut. Al sana Mahmut. Çok sinirlendi. Merhaba Bay Bransi. Hop bir tane daha. Hop bir tane daha. Hop bir tane daha. Son bir tane galiba. Kazandık. Ne olacak şimdi? Mahmut çok sinirli. Ha, su topu attık ona. Yüzünde patladı. <laughs> Çizgi filmde şey efekti olur ya, böyle kafasını sert bir şey çarpmış gibi, o sesten geldi. Kazandık. Şimdi bir sonraki bölüm.
Evet.
Arkadaşlar bu kısmı bitirdik az önce.
Evet.
Şimdi buradayız.
Evet.
Bu ne? Sevgiyle inekten. Ne kadar garip bir isimmiş ya, değil mi?
Evet. Sevgiyle inekten.
İnekle sevgiden bence. İnek, inekçi. Aha, yanlışlıkla elim çarptı.
Sevgiyle inekten. İnekle sevgiden.
Hop. Hop.
Hop. Aha, ineğini besliyor. Bu kim? Peter'dı bu. Peter çiftçi olan. Hih, samanı kalmamış. Üzüldü inek. Ee, ağlıyor. İneği besle. Nasıl? Ha, şunlar saman herhalde.
Evet onlar saman.
Ha, yüksek bir yerden bir demet saman alın. Sa- saman, saman ne samatı? Ha. Bunu ineğe mi vereceğiz? Ha, inek yedi, tamam. Kaç tane yapacağım ki böyle? Bay Brens'in sakladığı saman yığınını geri aldım. Nereye saklamış? Ha, gözüktü. Biz de duvar arkasını görebiliyoruz bakın. Çok özel yeteneklerimiz var bizim.
Evet biz çok güçlüyüz.
Hop alalım. Ama alamıyorum. Ama üzüldüm ben, alamıyorum. Heh. Alamıyorum.
<laughs>
Verir misin bana şunu? Teşekkür ederim. Şimdi gidip ineği besle.
Kime teşekkür etti ya?
Başka da kalmamış herhalde, bu kadar.
Yo. Daha var.
Daha var mı? Yer çekimi silahı.
Yer çekim silahı.
O ne ya? O nerede?
Aa, nasıl? İneğin yanında tam.
İneğin yanında mı? Ha, bu. Silah. <laughs> İneği mi uçuracağız yoksa?
<laughs>
Aa, bakalım.
Hayır onunla kak
Bununla ne yapacağız ki?
e, suda kaka var ya.
Aa, inek fırt yaptı.
Evet kaka yaptı.
Kakayı al diyor bize. Alamıyorum. Niye alamıyorum?
Suna mı? Bilmem.
Hmm. Ha, dur, uzaktan al olması lazımmış. Bir komşuyu üs haline getirin. Kim olsun bu? Sevmediğimiz biri olsun. Ha.
Kazı. O da Mahmut.
Mahmut. Mahmut'a götüremiyorum ki. Bakayım bir deneyeyim götürmeyi.
Evet Mahmut'a götüreceksin normalde.
Ha, bir komşu demişti. Al sana Mahmut'un evi. Havaya uçtu bu.
<laughs>
Kafama düştü. Çok yakın. Aa, kakanın içine attım. Hemen.
Pislendi.
Evet. Hop. Tuttum. Kapıyı açamıyorum.
Supra.
Ah.
Ha.
<laughs> Açtım. Al sana. Çok güzel kokuyor değil mi? Yiğit, sence de çok güzel. Aha, üstüne bastı.
<laughs>
Iy, kazandık.
Mahmut'umuz mavi.
Aa, evet. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar.
Bugünlük bu kadar.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.